Selamun aleyküm kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Oynayacağız. Devam edeceğiz. O ne? Sesi çıkmıyor. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Anneciğim, anneciğim kör oldum. Körlük attı, körlük attı. Körlük attı arkadaşlar. Çok feci. F P S bence şöyle yap. Bunu dörde çek. Ve daha fazla şey yap. F P S alırım. Ses geliyor arkadaşlar. Aman nasıl kasılacağız? Bilmiyorum ama burada bir şey mi var? Gördünüz mü? Yeni mod bu arkadaşlar. <laughs> Bakalım. İnşallah bir şey yoktur. Çok iyi abi, mod çok iyi arkadaşlar. Şimdi şunu yüzde çekmişim de çok doksanda tutacağım bunu tabii ki de. Başka ne var? Görüşü birazcık beş yapabilirim. beş iyi. Şu an nerede arkadaş? Gördünüz mü? Yaratık çok feci korkuttu. Madene de gidebilirim. Gece bir şey yok gibi çıkmıyor. Odun toplayalım bakalım. Ne olabilir ki en fazla? Ama çok korkutucuydu harbiden yani. Arkadaşlar like at. Dur. O neydi? Madene gitsek mi acaba? Yok abi. İskelet var. İskeleti kesebilirim. Gel buraya iskelet. Gel. Öldü. Tamam. Neredesin canavar? Yok galiba. Şöyle yapabilirim. Ee, madenin içine girmeyi denesene sen. Bir taş kazma yapayım ben ilkten. Aynen. Önüme çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok feci bir. Zaten artık gece geceye çektim ayarlardan. Artık gece oynayacağım. Full gece. Zamanlayıcı full geceye aldım. Taş kasacağız arkadaşlar. Bir fırın da yapalım da. Hiçbir şey yapmamıştım arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu seriyi beğenirseniz devamı gelecektir arkadaşlar. Hemen ölmeyelim. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Serinin yüz bölümünü çekeceğim. Diğer bölümleri unutun arkadaşlar. Daha iyisi bu. Ve gece. Hop. on altı. Biraz birazcık daha kasmamız lazım. Ölmeyeceğiz de. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne arkadaşlar? Şimdi çıkmamız lazım buradan çünkü. Abi çıkmamız lazım serice çünkü bunlar bizi yiyecek. Hava karardı. Ne olabilir gece? Billah.
Si- Neredesin? Çık. Neredesin? Adamsan çıkarsın. Neredesin? Anne! Ay, orada değil mi hala? Hayır, ışınlandı. Nereye gittin sen? Nereye gitti? Bilmiyorum. Eve git çabuk çabuk çabuk. Hı? Orada bir şey var mı? Orada bir şey var gibi gördüm. Yok abi. Ama gelirse çok sıkıntı. Harbiden ya. Harbiden arkadaşlar. Ölmememiz lazım. Çabuk serice bir bir yapmamız lazım. Şunu yapalım. Şunu hemen baltamızı kıralım. Şimdi hemen serice arkadaşlar yapacağız. İki tane koş. Bir de sandık yaparsak çok iyi. Sandık kesinlikle yapacağız. Arkadaşlar demiştim çok korkutucu diye. Bu daha korkunçmuş. Şimdi hemen gidiyoruz. Şimdi hemen ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Madene de gideceğiz. Önce bir kazma yapmamız lazım. Baltamızı da yapalım hızlıca. Hızlıca balta, kazma da yapalım. Hızlıca balta kazmamızı yapalım arkadaşlar. Yapıyoruz hızlıca baltamızı, kazmamızı. Şimdi hemen götürüyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Lazım olanları, olmayanları bırakacağız. Şimdi gece ne olabilir ki başka? Ay! Neredeysen çık. Sesin geliyor. Orada. Arkadaşlar şansımızı deneyelim mi? Örümcek keselim bir. Zaten ölmem. Gel. Şimdi nerede o arkadaş? Alacağız arkadaşlar. Tek keselim. Şimdi yaratıklar. Şimdi öleceksiniz ama siz söyleyeyim. Yeme yemeğimizi de yedik. Ormana gidelim. Ne olabilir ki en fazla? Ses ne? O ses ne? O ses ne? O ses ne arkadaşlar? Güzel zombi. Ama şu F P S'i sabit F P S'te oynamam lazım. yüz seksene çek. Bunu altı yapsak. Yani hiç drop yemeden sabitleştirmem lazım. Şimdi hadi. O ses ne? Hadi, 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 o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Anneciğim, anne, anne. Gel buraya. Kaç abi, kaç, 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 kaç.
O ne? O ne? O ne? O ne? Abi böyle bir yaratık olduğunu hatırlamıyorum. Bilmiyorum ama çok korkunçtu. Aa! Nerede o? Nerede o? Nerede o? Orada! Orada yaratık var. Orada. Anacığım. Bu da geliyor arkadaşlar. Küçük bir yaratık. Ama bu da biraz korkutucu. Geceleri bunlar var. Hemen ölmeden. Bırak. Kışt. Tek yiyeceksiniz zaten. Gel buraya.
Manifestation of my being
Ne diyor bu?
You will be asleep in bed.
Tek yedi. Ee?
I will be there to watch over you.
Hayır.
When you wake, you will not be able to move any part of you.
Bir şeyler konuşuyorlardı arkadaşlar, bilmiyorum ama
When your doctors eventually find you, they will not see me, but you will, and I'll see you too, forever.
çok korkunç.
I'll see you.
Feci. O ne? Daha fazla yaratık var mı bilmiyorum ama çok korkutucu. Madene bile gidemedim. Hışt! Gelme gelme! Abi zaten bunları keserim ben. Dur şimdi. Kışt kışt! Şimdi. Hayır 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 hayır. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Bu ne? O ne? O ne abi? O ne? Kör oldum. Kör oldum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kör oldum abi. Kaç kaç kaç. Git. Tek yemen lazım. Abi öldü şükür. Abi bu mod daha korkunçmuş. Ay ellerim terledi. Ne oluyor abi? Ay. Ay hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Kışt. Vuracağım seni. Ah be. Ay arkadaşlar çok güzel. Bu serinin devamı gelirse sevinirim. O ne? O ne abi? O ses ne ya? Ölme riskimiz var. Ölmeyelim de. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. yüzde doksanınız hala abone değil. Anneciğim! Arkamda değil mi? Arkamda değil mi? Arkamda değil mi?
Arkamda değil mi? Arkamda değil mi? Abi çok korkunç. Abi çok korkunç. Koş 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 koş. Abi harbiden korkunç ya. Arkamda değil mi o? Arkamda. Kaç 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 kaç. Eşyalar nereye gitti? Hışt. Nerede eşyalarım? Ya sizin yüzünüze öleceğiz zaten. Bunlar suya gidemiyor zaten fazla. Hemen şöyle iki dakika eşyalarımızı alalım da arkadaşlar. Geceliğin böyle oluyor arkadaşlar. Ay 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 ay. Ama bakalım hayatta kalmaya çalışıp yaşamaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arkadaşları bir öldürelim. Aman gel buraya, gel buraya. Geceliğin böyle olacak arkadaşlar. Madeni de tam bilmiyorum ama madene de yaratıklar var. Kaç abi. Ne diyor? I see you diyor arkadaşlar. Bizi öldürebilirler. Hemen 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 ölmeyelim arkadaşlar. Oo! Oo, bu şey var orada. Dur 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 dur. Ölmeyelim. Yaratıklar var da şuraya gidersek çok iyi olur. Abi koş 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 koş. Burada kule var. Bu modu bunu ben eklemiştim galiba. Bilmiyorum ne olduğunu da ekledim. Gelmeyin peşimden bak. Ekmek atayım vereyim yiyin. Git. Hemen hızlıca yürümem lazım arkadaşlar. Arkamdakiler hala geliyor. Arkadaşlar like atıp abone olma-, olmayı unutmayın. yüzde doksan hala abone değil. Hemen yemek yiyelim hızlıca. Koş abi koş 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 koş. C T L bas. Bu ev, bu eve çıkmamız lazım. Hemen çıkarsak çok iyi abi. Ne var burada? Ne var? Eğilmemiz lazım. Hemen şurayı kırıp kırmamız lazım. Şurayı da kırsak yeter. Şurayı kırmam lazım dostlar. Kırarsak ölmeyeceğiz zaten. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Rezi, Rezi, Rezi kilit dedi. Aldık da İngilizcem yok. Türkçe değil mi bu? Abi gözlem kulesi. Tamam. Bunları alalım hızlıca. İngilizceymiş arkadaşlar da çok bilgim yok. Şimdi lan Türkçe hali yazarsanız kardeşim o kadar mod yapıyorsunuz. Türkçe yapımcınız yok mu? Ekledik arkadaşlar. Siz biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Sonrası boş. Abicim bu fırınlar ne bilmiyorum ama alabilirim. O ne? Bence yüksek yerde olsun benim evim. Tamam ben buraya alayım. O ne?
Abi sesleri duyuyor mu? Harbiden sesler çok fena. Fena arkadaşlar. İniyoruz. İnelim. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.